Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. <coughs> Siz dileğinizi tutun, sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildirimlerini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum. Videoyu gördüğünüz andan itibaren bu fal sizindir. Bakalım neler çıkacak hayatınızla ilgili. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak. Baya böyle bir karışık şeyler gözüküyor arkadaşlar falınızda. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kırk gün sonra sallantıda olan işiniz olabilir her an kırk gün sonra. Bakın kırk rakamı çıkmış. Yanında da siz oturuyorsunuz. Yani ne konuda şu an şüpheleriniz varsa, sallantıdaysanız, olmayacak mı, şöyle mi olacak, böyle mi olacak derken kırk gün sonra önemli sonucun bilgisini alıyorsunuz. Yani öyle söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar, burada bir bayan var. Zayıf bir bayan, boynu bükük çıkmış. Bu bayanın iki tane sıkıntısı var. Bu sizin olur, ailenizin olur, bir bayanın, yani zayıf bir bayanın iki tane sıkıntısı var. Bu sıkıntısı çözülecek. Çok ağlıyor, <coughs> çok dert yanıyor, çok sıkıntılı, çok stresli. Ama dediğim gibi sıkıntısı da stresi de gidecek. üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde bu sıkıntısı, bu stresi gidiyor. Umarım hakkında hayırlısı olur onun için. Burada bir adam varsa adım atmaya çalışıyor ama şu an beklemede. <coughs> Bayan izleyicilerim, bir tane adam şu anda bekliyor. Nasıl adım atabilirim, nasıl kendimi ifade edebilirim, nasıl söyleyebilirim, <coughs> çekinmeden, korkmadan cesaretimi toplamam lazım diyor. Ama bu adam gelecek. Sağ ayağını atmış, sol ayağı geride kalmış. Bu adam <coughs> geldi gelecek yanınıza. Öyle, öyle söyleyeyim size. Kafanızda bir dünya insan var. İşte var, aşkta var, para, aile, sosyal çevre, akraba, arkadaş çevreniz. Yani o kadar çok karışmış ki kafanız. Ne yapsam ne etsem diye böyle bir kara kara düşünüyorsunuz. Siz kendinize çok güveniyorsunuz. Özgüveniniz yüksek. Ben bunu da görebiliyorum. Her şeyin tedbirini alıyorsunuz. Her şeye böyle bir tek başına göğüs geriyorsunuz arkadaşlar. Sizi takdir ediyorum, tebrik ediyorum gerçekten. Önünüzde kapalı kapılar var. Ama siz bu kapalı kapıları ne yapıp ne edip <coughs> bu kapıları açacaksınız. İsminde A, E, S harfi olan bir bayan var. Size büyük bir şey itiraf ediyor. Uzun zamandır içinde saklamış, gizlemiş, saklamış, gizlemiş. Şimdi size itiraf edecek arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
Ekonomik anlamda paranız arkadaşlar <coughs> mutluluğunuza yetmiyor. Yani biraz daha böyle bir paraya ulaşmam lazım. <coughs> Zirveye ulaşmam lazım diyorsunuz. Ki istediklerimi alayım. Şu an bir e, tatminsizlik var hayatınızda. Tabii ki o kadar her şey pahalı olduğu için istediklerimizi tabii ki alamıyoruz. Ama bunlara ulaşacaksınız arkadaşlar. O mutluluğu yakalayacaksınız. Şu an sizin üzerinizde bir bıkkınlık var arkadaşlar. Yani bıkmışsınız. <coughs> O kadar çok, o kadar çok bıkmışsınız ki. Yani hiçbir şey boş geliyor bana. Hayat boş, anlamsız diyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, önünüz çok açık, fırsatlar var. Bunları reddetmeyin. Çok hırslısınız. Hırsınızı sakın ha sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Beklemeyin, yani duraklamayın. Duraklamayın, her şeyi bir gözden geçirin. Ona göre karar verin derim dostlarım. Ani kararlar vermeyin derim. Burada çok arsız biri var. Bu kişi o kadar çok yüzsüz, o kadar çok arsız ki. Yani insan bu kadar insanın bir yüzü kızarır değil mi bir şey yapınca? Yok, öyle bir şey de yok yani, arsız. Ama bu kişi sonradan çok pişman olacak. Sizi üzdüğü için, sizi yıprattığı için arsız biri çok pişman olacak. Dönecek ama siz kabul etmeyeceksiniz. <clears throat> Şöyle söyleyeyim size, ya da haneden biri tahlil verebilirsiniz. Kan tahlili yakın bir zamanda. Böyle bir halsizlik mi var, vitamin eksikliğiniz mi var? Bir baktırın arkadaşlar. Siz düşüncelere, hislerinize çok dalmışsınız. Yani öyle bir düşüncelere, hislere dalmış, kaybolmuş gidiyorsunuz arkadaşlar. Onu böyle bir toparlayın. Yani his, tabii ki düşüncelerimiz var, hislerimiz var ama çok dalmak iyi bir şey değil. Size bir miras konacak. Size ya da hane içinden birine bir miras konuyor arkadaşlar. Yani bu şans oyunu olur, aileden olur, akrabadan olur. Baba tarafı, anne tarafı olur. Yani beklenmedik bir kazanç. Beklenmedik bir kazanç gelecek yani, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Şöyle söyleyeyim size, böyle bir rahat edeceksiniz arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı var, o gidiyor. Konforlu bir yaşama doğru gidiyorsunuz. İş yerinde sizi iki kişi takdir edecek. Öyle güzel işler başaracaksınız ki iş yerinde sizi iki kişi takdir edecek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kendinize güvenip yeni bir iş kuracaksınız siz. Siz olursunuz, ailenizle beraber olur, çok yakınızdan biriyle olur. Kendinize güvenip bir iş yeri açacaksınız. Bir şey üreteceksiniz arkadaşlar. Sezginizi, gücünüzü kullanıp bir şey üretmeye başlayacaksınız. Artık bu ne bilmiyorum ama siz bir şeyler üretmeye başlıyorsunuz.
Birine çok inatçılık yapıyorsunuz arkadaşlar. Tedbirli, dikkatli olun ama çok inatlı olmak da iyi bir şey değil. Çok inatlaşma var iki taraf arasında. Burada saplantılı bir aşk görüyorum. Yani biri sizi ayrıldığınız kişi olur. Şu anda biri vardır, bilmiyorsunuzdur. Yani saplantılı e, bir kişi var burada. Saplantılı bir şekilde aşık yani. <clears throat> Bunun kim olduğunu ya biliyorsunuz ya yakın bir zamanda öğreneceksiniz ya da aklınızdaki kişi gelecek, saplantılı çıkmış, öyle diyeyim yani. Burada miskin biri var arkadaşlar. Kendini beğenmiş, miskin, gerçekleri göremiyor. Yani o kadar böyle bir karakteri şey olmuş ki bu kişinin. Bu bir adam, onu söyleyeyim. Miskin, rahat, gamsız, çalışmıyor. Hazıra dağ mı dayanır? Yani bu kişinin ailesiyle de bu kişi kavga ediyor. Çevresindeki her şeyi kaybetmiş. Bu kişi kendi öyle bir toparlayacak ki kendini düştükten sonra toparlayacak ama. Neyin olduğunu bir görecek, sonra toparlayacak. Bu da çok çekingen bir bayan var. Size bir şeyleri itiraf etmiyor. Bir erkekle alakalı itiraf etmek istiyor ama itiraf edemiyor. Çok çekimser davranıyor. Yani kızar mısınız diye. Onu söyleyeyim. Biri sizi savunacak. Bir ortamda bir sıkıntı yaşayacaksınız. Savunmayan kimse yok. Herkes savunacak sizi ama bir kişi savunmayacak. Onu söyleyeyim size. Çok şaşıracaksınız. Geçmişte bir maddi kayıp yaşadınız mı arkadaşlar? O yüzden kazançlarınız biraz duraksamış. Olsun, bunda da vardır hayır arkadaşlar. Cana geleceğine mala gelsin. Sağlıklı sıhhat olduktan sonra o para tekrardan çalışılır, kazanılır arkadaşlar. İçinizdeki gam, keder, acı bir türlü bitmiyor. <coughs> Ama bu bitecek. Yani sabredin, bekleyin, acele etmeyin, fevri davranmayın. Bu bitecek arkadaşlar. Burada bozulan bir ilişki ve evlilik görüyorum. Ayrılmışlar, sevgililer ya da evliler ayrılmışlar. Bu siz olursunuz, hane, haneden bir olur. Ama bu saatten sonra daha güzel şeyler o kişiyi bekliyor. Yani bir evlilik varsa arkadaşlar, boşandıysa da bunda da vardır bir hayır. Olmadı, yürütemedi, bitti. Ya bunda da bir hayır vardır arkadaşlar. Zararın neresinden dönse kârdır, öyle değil mi dostlarım? Arkadaşlar biri var, e, bu kişi bozulmuş. Hal ve hareketleri, konuşmaları, tarzı, bu kişi böyle değildi. <coughs> Ne oldu bu kişiye böyle diyorsunuz. <coughs> Bu kişi bozulmuş arkadaşlar, onu söyleyeyim size. <coughs> Toparlanmış bir şekilde bu kişi sizin karşınıza çıkacak arkadaşlar. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay içerisinde karşınıza çıkabilir. Yozgat, Ankara, Trabzon. Bu kişi size büyük bir şey itiraf edecek, şok olacaksınız. Birine karşı sevginiz, saygınız bitmiş. Ben o kişiyi çok seviyordum, değer veriyordum. Her şeyim de o benim ama ona karşı sevgim, saygım bitti diyorsunuz. Değer bilmiyor, kıymet bilmeyenlerle benim ne işim olur ki? Yani gerçekten de öyle. <clears throat> Pişmanlık, hayal kırıklığı yaşamışsınız o kişi üzerinde ya da yaşayacaksınız.
Şu anda bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Bu çıkış yolunu bulacaksınız arkadaşlar. Yani artık her şeyin böyle bir farkına varacaksınız. Kim dost kim düşman farkına varıyorsunuz. Yanlışları görüyorsunuz. Ona göre yeni bir yol kuruyorsunuz kendinize. Burada biri var çok tutarsız. Ayrıldığınız kişi hayatınızdaki kişi olabilir. Yani çok böyle tutarsız. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Boş şeylerle konuşuyor. Boş, hep boş muhabbet, boş hava civa. Yani artık ben uğraşamam bununla diyorsunuz. Uğraşmayacaksınız da. Yani size de yazık. <clears throat> Şu an siz biriyle çatışacaksınız yakın bir zamanda. Onun bir sadakatsizliğini göreceksiniz, güvenilmezliğini göreceksiniz. Onunla çatışacaksınız. Şu an bir depresyon içindesiniz arkadaşlar. Büyük bir depresyon var siz ya da hane içinden birinde. Ama bu halinizden çıkacaksınız. Bu ruhsal çöküşlük var şu an üzerinizde. Böyle bir kendinizi sürgün yemiş, hapis yemiş gibi hissediyorsunuz. Ama bundan çıkacaksınız. Ben ne yapıyorum? Güçlenmem lazım diyecek. <coughs> Bir anda o depresyon içinden kurtulacaksınız ve kurtulmanız lazım arkadaşlar. <coughs> Hayat devam ediyor. Kurtulun. Yani bir güçlenin. Sevdiklerinizi boş yere üzmeyin arkadaşlar. Kimse için gerçekten değmez. Depresyondan bir an önce çıkın dostlarım. Farklı bir şehre gideceksiniz arkadaşlar. Bir işle alakalı mı, aşkla alakalı mı bilmiyorum ama siz farklı bir şehre gidiyorsunuz. Artık kaçıyorsunuz birinden. Ben yoruldum artık, uğraşamayacağım. Ayrıl barış, ayrıl barış. Bu işte olur, aşkta olur, parada, her şeyde olabilir. Artık yoruldum, mücadeleden vazgeçiyorum, kaçıyorsunuz. <clears throat> Burada çok korkak bir adam var. Yani hiç engelleri aşmak istemiyor. O kadar rahat ki. Yani korkuyor. Yani bir erkek bir bayanı seviyorsa niye korksun ki? Engelleri aşıp onun yanına gitmesi lazım. <clears throat> Ama gitmiyor. Böyle kişiden de bir halt olmaz zaten. Sosyal çevrenize bir hareketlilik var arkadaşlar. Sizi mutlu edecek bir hareketlilik olacak. <clears throat> Birini ikaz edeceksiniz, birini uyaracaksınız. Bir oldu, iki oldu, üçüncüde patlarım diyeceksiniz. Birini uyaracaksınız, birini ikaz edeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu bir oldu, iki oldu. Artık uyarmam lazım. Üçüncüde olursa çünkü çıkarırım bu kişiyi hayatımdan diyeceksiniz, uyaracaksınız. Bakalım ne olacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz bir iş teklifi alacaksınız. Yani güzel bir iş teklifi ama şu anda da çalışıyorsunuz. Ekstra bir iş teklifi gelecek. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Biraz kafanızı karıştıracak daha iyi şartlarda bir iş teklifi olabilir. Onu diyeyim size dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi.
Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, şu anda bir boşluktasınız. Dileğinizle alakalı gelişmeler var, yok değil ama daha zamanı var, beklemede olun. Siz birkaç kişiyle galiba uğraşıyorsunuz. Bu kişiyi dışarıya atmaya, bundan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Eğer bundan kurtulursam dileğim de olacak diyorsunuz. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın içi. Şuradaki bir görüyor musunuz? Biri sizi bekliyor dört gözle. Yani bu kişi sizi dört gözle bekliyor arkadaşlar. Burada bir adam var, onu söyleyeyim. Ufacık bir sizden kıvılcım görse koşarak sizin yanınıza gelecek. O derece yani öyle bekliyor size. Burada iri yarı bir adam sizi bekliyor. Bir sürü burada arkadaşlar gözler var. Pozitif gözler. Yani çok umutlu bakışlar var size, umutlu gözler var. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, Mayıs ayından sonra iki tane mucize yakalayacaksınız. Biri işte, diğeri aşkta. Mayıs ayından sonra dediğim gibi iki tane mucize var arkadaşlar burada. Sizi bir yere biri davet edecek. Yani haber edecek, buraya gel. Davet edecek, çok güzel şeyler olacak, kaçırma diyecek, davete gideceksiniz. Şu anda bir boşluktasınız, sağlıksız kararlar alabilirsiniz. Sakın ha sakın yeni yeni kararlar almayın arkadaşlar. Burada insafsız bir adam var. Otoriter, hoşgörüsüz, tutumlu değil, lükse düşkün. Yani bayağı kibirli biri, öyle söyleyeyim. Bu kişiyle arkadaşlar bir işle alakalı bir sıkıntınız var. Onu çözeceksiniz ama biraz zor olacak. Yani böyle kişilerle de biraz zor yani. Gönül rızanız olmadan biri sizden bir şey isteyecek arkadaşlar. İşte senle küserim, böyle bir zorlamaca gibi bir şey isteyecek. İşte şöyle olur, böyle olur, tehdit amaçlı gibi sanki. Yani gönül, gönül rızam olmadan bir şey olacak gibi. Ama bu kişiye taviz vermeyin, onu söyleyeyim size. Küsen küssün. Şu an hayatınızda geçici bir durgunluk var arkadaşlar. Ama bu durgunluk gidecek. Çok karamsarsınız. O kadar çok karanlık var ki. Bakın sizde ve hane içinde. Çok fazla karanlık görüyorum arkadaşlar. Burada dikili bir ağacınız var. Yükseliyorsunuz. Maddi manevi mal mülk sahibi olacaksınız. Yükseliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Birine yenik düşmüşsünüz. Çalıştım, çabaladım, koşturdum, olmadı. Yani yenik düştüm diyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Her şey herkes olacak diye bir kaydı da yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim dostlarım. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Karşı taraf durduk yere size problem yaratıyor. Ya da aklınızdaki kişi barışıyorsunuz, durduk yere problem yaratıyor. Yani bu eski bir ilişki, şu anki bir yeni ilişki olabilir. Yani hep problem, hep problem, artık böyle bir yorulmuşsunuz. Tamamen bu ilişkiyi bitirebilirsiniz.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Noktaladığınız biri tekrardan hayatınıza girmek isteyecek. Size sosyal medyadan ulaşacak ama kabul etmeyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, her şey beni mi bulur? Bütün belalar beni mi bulur diye düşünüyorsunuz. Bunları çekmeyin. Bunları konuşmayın, çekmeyin. Sürekli bela beni buluyor, kötü beni buluyor derseniz çekersiniz o enerjiyi. Biri var karşınıza çıkacak aniden. Yani aniden cuk diye böyle ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu insan ne oldu yani, bu gitmişti, nasıl bir anda karşıma çıktı diyeceksiniz. Burada üç tane tuzak görüyorum arkadaşlar. Maddi, manevi, aşkla ilgili olur, işle ilgili olur. Üç tane tuzak var hayatınızda. Bu tuzaklara dikkat edin arkadaşlar. Yani tedbirli, dikkatli olmamız lazım. Şu anda bir bulanık hayatınız var. Bir bulanık hayat içindesiniz. Bu bulanık hayattan kurtulacaksınız dostlarım. Çok az kalmış. Yani hata yapma lüksüm yok. Çok hata yaptım. Artık yoruldum, hata yapmak istemiyorum. Bir bulanıklık var dediğim gibi hayatınızda. Ama bunu toparlayacaksınız dostlarım. Biri karşınıza çıkacak. Öyle çok şey, öyle çok şey anlatacak ki şaşkınlıkla onu dinleyeceksiniz. Yani bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Öyle böyle değil. Şaşkınlıkla yani. Hayal gücünüzü kullanıp arkadaşlar bir harekete geçiyorsunuz. İşle alakalı harekete geçiyorsunuz. Biri sizin zayıf yönünüzü kullanmaya çalışacak, biliyor musunuz? Merhametinizi mi, <coughs> iyiliğinizi mi, fedakarlığınızı mı zayıf yönünden vurmaya çalışacak. Siz dikkatli olun. Bazı şeyler açığa çıkacak. Saklanan, gizlenen, dönen şeyleri görüyorum. Bunlar arkadaşlar hepsi ortaya çıkacak. Birini durduramıyorsunuz. Ne yapsam ne etsem yok. Bu kişi kendi bildiğini okuyor. Ama zarar, öyle bir zarar uğrayacak ki beni dinlemediği için diyorsunuz ve uğrayacak da. Rakiplerinizi yeniyorsunuz. Yani birisine şu anda rakip halinde rakiplerinizi yeniyorsunuz arkadaşlar. Yani şampiyon oluyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Çok yakında bir arkadaşınızın ihanetine uğrayabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, her izleyen videomu beğenirse emeklerim karşılığını vermiş olur. Yoksa emeklerim karşılığını alamıyorum. Videoyu beğenin arkadaşlar, sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.